Hepinize selam arkadaşlar, ben Sarp. Bugün Melek'le birlikte arkadaşlar anlatmıştım kim olduğunu. O videoyu da izleyebilirsiniz. SüperLig takımlarını bilmeye çalışacağız. Melek.
Evet. Yani.
O zaman videoya başlayalım. Hadi. Açtım.
Her video bir puan vardı. Her takım pardon.
Ya başlayacağım internetin ama ya.
İnternet çok güzel arkadaşlar.
2 dakika. Vay be, ben nereye bağlayayım? Ha, değiştir şunu ha. Arkadaşlar bir Wi-Fi'yi değiştirdim. Leş gibi internetimiz nedeniyle. Allah'ım yarabbim sen sabır ver.
Evet, başla.
Evet, birincisi.
Evet, başla.
Abi bunu da bilmeyen ya.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yani.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Ceyhan.
Yok ya. Denizli.
Yok yok, Bolu.
Karşı şeyden aldım şıkkı.
Hı.
Kesinlikle.
Cevap C. Fenerbahçe.
Olmayan Denizli.
Allah Allah.
2. Sen biliyor musun? Ben biliyorum.
Bursaspor.
Söylemiyor.
Tamam, ben Bursa diyorum.
Bursa mı diyorsun? Ha, nasıl Bursa?
Sen bir şey demedin ama.
Biliyorum ben, bildiğim için söylemedim.
Demedin deseydin.
Ha? Yani bunda bir Galatasaray yani.
Galatasaray yurdumuz. Siz bu arada görmüyorsunuz ama benim üstümde şu anda Galatasaray forması var zaten.
Çok yavaş geçiyor sanki.
Evet. Dördüncü soru. Dördüncü soruya geldik.
Söyleyeyim mi?
S'li bir şey.
Alanyaspor. Alanyaspor.
Emin misin?
Evet.
Alanyaspor çünkü A'ya benzer bir şey var. Olabilir bak.
Bundan mı yola gittin cidden?
Ya evet, şurada A'ya benzer bir şey var.
Ha. Ortasında da S var bak hasta. Hemen normalden biliyorum da. Beşiktaş.
Beşiktaş. Beşiktaş'ın da armasını yakından bakınca çok saçma görünüyor. Neden bilmiyorum.
Ha.
Beşiktaşlı izleyiciler varsa selam ama yine de
Değişik görünüyor. Zoomlamışlar.
zoom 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 zoom'a gir.
Hepsini zoomlamışlar. Galatasaray da garip görünüyor.
Evet.
Başakşehir.
Bakalım şıklar. Şıklar da Başakşehir olduğuna göre sen de Başakşehir dediğin için Başakşehir.
Evet. Evet. Büyük hırsızlık.
Doğru.
İstanbul Başakşehir. Medipol Başakşehir diye geçiyor şu an.
Aa evet, şu anda Medipol Başakşehir. Görmüş.
7.
Gördüm.
Dur. Ya ben biliyorum da.
Giresunspor mu ne?
Ya bu Bursa.
Bursa Bursa Bursa.
Ya çünkü böyle buna benzer Çarşamba Spor diye bir takım daha var.
Çarşamba Spor ne?
Adı öyle. Ya aynı neredeyse logolar.
Bunun timsahlısı Bursa değil miydi?
Bursa zaten timsah. Maskotu timsah onun.
Heh.
Trabzonspor.
Trabzon gol bastı.
Ama biraz kolay mı sormuş bu abimiz?
Abi değil abla. En başta ses öyleydi.
Heh.
Hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın siz de.
9. Kaç soru var bunda? Erzurumspor. Erzurum.
Ben şeylere bakacağım.
Erzurum diyorum.
Erzurum bak.
Ama ben de yanlış bilebilirim, emin değilim.
Erzurum da olabilir. Bak Erzurum'da. Evet Erzurum'muş.
Bak Erzurum. Büyükşehir Belediye Erzurumspor. 10.
ASMR.
Rize olabilir mi?
Aa, Rize değil.
Bence Rize Spor.
Rize Spor Kulübü. Hayır. Denizli ya da Rize ya.
Bence Rize Spor. Rize Spor. Ben deyince nasıl Rize'ye dönüyorsun? <laughs>
Çaykur. Aa, Çaykur Rize Spor.
Evet, Şıklarda Çaykur değil mi? Dur, Malatya olabilir mi?
Çaykur.
Malatya Spor. Malatya evet.
Malatya.
İstanbulspor logosu değil. Fenerbahçe değil. Zaten bir Malatya kalıyor. Zaten Malatya abi.
Malatyalıoğlu.
Malatya Spor bak.
Malatya, Malatya, Malatya.
12.
Burada arkadaşlar bizim videoların çok kalitesiz olduğunu bildiğim için.
Hı. Göztepe.
Göztepe, Göztepe, G ile başlayan bir şey de. Galatasaray, Galatasaray. Renkleri Galatasaray renkli ama.
Ben küçükken maç izlerken Göztepe Galatasaray maçında babama sorardım. Baba hangisi biziz? Diye.
Babam da. Şişin.
Aa, bak bunu hiç görmedim. Bir yıldızlı.
Bak.
Ankara Gücü değil.
Gençler Birliği'dir ya.
Ankara Spor mu?
Gençler Birliği'dir.
Gençler Birliği. Bence de Gençler Birliği. Ankara Spor çıkmamış. Gençler Birliği.
Bir yıldız.
Yes. Yes.
Ankara Gençler Birliği.
5 şampiyonluğu falan vardır. Çok duymadım spor.
Gençler.
Kayseri. Ha, Kayseri mi? Evet, Kayseri Spor.
KS evet. KS ne olacak? Trabzonspor mu olacak?
Ha, yazmış zaten, onu da silmiş, sileydi bari.
Yani. Her şeyi sildin onu mu silmedin? Bu dağın bir yerlerinde bir gizli bir amblem olabilir bak. Garip şeyler hissediyorum.
Sivas Spor.
Sivasspor evet. Samsunspor diyecektim.
Bitti. Abimize de teşekkür ediyoruz.
Abonemizi oluyor.
Evet. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere ve bay bay. Abone olun.